Arkadaşlar şimdi sizinle atmaca oynayacağız. Oy. Arkadaşlar golümü gördünüz mü? Arkadaşlar bu gol sizin için gel. Bu gol de size gelsin. Gördünüz mü arkadaşlar nasıldım ama? Arkadaşlar ondan önce aşağıda beğeni var. Beğeniye tıklayıp abone olun. Abone olmasın, olur musunuz lütfen? Abone olmanız lazım lütfen arkadaşlar. Allah'ınızı seviyorsanız, Allah'ınızı da sevmiyorsanız yapmayın yani. Allah'ınızı seviyorsanız like, abone olun. Aha ben buradan nasıl açacağım arkadaşlar? Deneyek bir. Şu sağ çaprazı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt tekti. Video çekiyorum.
Beni çekme sakın.
Çekmiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bir kere daha yapacağız. Arkadaşlar ücretsiz bir şey aldım. Nasıl geç. Arkadaşlar en çok abone ve like atmayı unutmayın. Ama en çok like ve abone. Arkadaşlar unuttum ya. Ben oraya vurmayacağız zannettim. Ana vurulmuyor ki. Arkadaşlar vurulmuyor. O sonunda 750. Arkadaşlar işte bunu da belki vurabilirim. Diyecektim zaten vuramadım. Yeniden deneyeceğim arkadaşlar.
Hadi gel. Geç.
Arkadaşlar yemek yiyeceğiz.
Oo,
Birazdan.
Biraz kalkar mısın? Hadi annem şu yemeğini ye de bir sen kendine gel hadi.
Ay. Bir tane daha.
Bak içine bakacağım. Tamam hadi.
Bir tane daha var mı?
Daha yok, onu ye önce.
Anne ben onun hepsini yemeyeceğim hemen.
Tamam, ben alırım senden. Sen söyledin zaten.
İçecek bitti.
Yani içeceğe git bir tane al balkondan. Hadi bakayım.
Bana da getirin.
Ha, ablan da getir hadi. Koş.
Niye de gazoz alabilirsin?
Gazoz yok, hayır. Baban zaten özel. Alo. Ne yapıyorsun aşkım?
Canımı ısrar.
Ne yapayım ben de yemek yiyoruz. Yaptığımız bir şey yok.